Arkadaşlar merhaba. JASP programını incelemeye devam ediyoruz. Mesela SPSS'ten çektiğimiz bir dosya bu ve sosyoekonomik statü değişkeninde burada Z puanları olmasına rağmen bunları nominal olarak görmüş. Ben bunu scale'e çevirmem gerekiyor. Bu şekilde bir değişiklik yaptım. Burada biraz önceki videoda yer almayan frekans tablosunu hemen ortaya çıkarabiliriz. Mesela evinde müzikle ilgili bir cihaz var mı yok mu diye öğrencilere sorulmuş. Bunun için bakalım arkadaşlar. Tables kısmına tıklıyorum ve Frequency Tables'a tıklıyorum buradan. Frekans tablosu buradan doğrudan çıkıyor. Evet, evde var ve kullanıyorum. Evet, var ancak kullanmıyorum. Hayır, yok ve missing olanlar şeklinde bir frekans tablosu oluşturmuş bize. 289 kişilik bir veriydi. Total'da 289 yazıyor. Frekansta yüzdeliği de %100. Şimdi burada evet kullanıyorum diyenler 112 kişi. Yüzdesi de yaklaşık %39. Evet ancak kullanmıyorum diyen kişi sayısı 57. Yüzdesi ise yaklaşık %20. Hayır diyenler 120 kişi, yüzdesi de %41.5 diyebilirsiniz ya da %42 yaklaşık diyebilirsiniz. Bu şekilde frekans tablosu oluşturuluyor. Bir de arkadaşlar bakın burada ses puanları, Z puanı, sosyoekonomik statü. Dönem başı puanlarında Z puanı olmasını istiyor olabilirim. Onun için şuraya mesela bir hesaplama yapayım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar doğrudan bu işlemi bana yaptırmadan analiz kısmına geldim. Şurayı kapatıyorum. Burayı da kapatıyorum. Daha rahat görebilmeniz için şurada bir artı çıktı. Şu an analiz sayfasındayız. Burada çıkıyor. Artıya tıklıyorsunuz ve bir isim ver diyor. Z dönem başı diyelim arkadaşlar. Dönem başı puanlarını Z puanını hesaplayacağız. Burada bir fx çıktı. Yani buraya bir sütun oluşturduk ama içi boş. Fx'e tıkladığımız zaman arkadaşlar burada Z puanlarını bulabilmek için şuradan sağdan bir takım hesaplamaları otomatik yapmak için alanlar açmış. Buralara eklemeler yapmış. Burada Z skoru seçiyorum. Neyin Z skoru hesaplanılacak diyor. Dönem başı puanlarının demek için values kısmına dönem başını atıyorum ve compute column diyorum. Böyle yaptığım zaman burayı da kapatabilirim artık. Gördüğünüz gibi dönem başı puanlarını, Z puanlarını almış oldu arkadaşlar.
Şimdi bir başka konuya gelelim. Grafik nasıl çizeceğiz? Yine Descriptive menüsünden çizebiliriz. Burada yine evdeki müzik cihazı değişkenini buraya aktaralım. Grafik için arkadaşlar öncelikle Basic Plots kısmına bakabiliriz. Mesela pie chart yapabiliriz. Bu kategorik bir değişken. Evet kullanıyorum. Evet fakat kullanmıyorum. Hayır diyenleri burada grafik üzerinde görebiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar analizlerin içerisinde QQ plot'ı çok fazla göreceksiniz. Onu birazcık anlattım. Bunlara tıklayabilirsiniz arkadaşlar denemek için de. Bazıları veri türüne uygun olmayabilir. Zaten göreceksiniz tıklayınca. Şöyle dağılımla ilgili grafiğe tıklayalım. Evet, burada bir bar grafiği oluşturdu. Birazcık buradaki kategorilerin isimleri uzun olduğu için birbirine karıştı ama şöyle yaparsak yok, kurtarmıyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sayıları, frekansları gösteren bir bar grafiğini oluşturabildik. Peki buraya bir de dönem başı puanı atsam ne olur? Mesela bu sürekli bir veri. Sürekli veride gördüğünüz gibi dağılım grafiğinde histogram çiziyor. Histogramla arkadaşlar bar grafiği arasındaki farkı görüyorsunuz. Birisinde kategoriler bitişik, diğerinde değil. Daha doğrusu bunlara kategori dememek gerekir. Burada aralıklar var, puan aralıkları. Bunlara göre bir dağılım oluşturuluyor diyebiliriz ve bunu otomatik olarak yapıyor. Excel'de bunu daha büyük bir çabayla yapmanız gerekiyor diyelim. Gördüğünüz gibi pie chart'ı hiç oluşturmadı. Diğerlerine tıklayalım. Bakalım yapacak mı? Bakın dönem başı puanlarının QQ plot'ını çıkardı. Ve burada doğrunun üzerinden sapma ne kadar azsa normallikle ilgili bir gösterge sunar diye konuşmuştuk arkadaşlar. Burada tabii ki interval plots dediği eşit aralıklı ölçek için bir grafik sunuyor ama bu tarz grafikleri çok kullanmayız. Yine de dikkatinizi çekebilir diye ekledim. Bakın dot plots diye bir şey var ve burada bu şekilde bir grafikte oluşturuyor açıkçası. Korelasyon için oluşturabiliyor. Mesela şu evdeki müzik cihazını çıkaralım. Dönem başı ve dönem ortası için buraları kapatıyorum arkadaşlar. Korelasyon grafiğine basalım ne yapacak diye.
Gördüğünüz gibi korelasyon menüsünde de zaten bunun benzeri çıkıyor. Histogramları çizdi dönem başı ve dönem ortası puanları için ve bunun yanında korelasyonu bize belirleyecek, korelasyonla ilgili fikir verecek grafiği, saçılma grafiğini çizdi diyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında başka grafikler de çizilebiliyor. Scatter plotlar çizilebiliyor mesela. Bakın hem burada normallikle ilgili bize fikir veriyor hem de burada fark ettiyseniz arkadaşlar doğrusal olmayan bir çizgiyi çiziyor. Histograma basalım. Bakın yukarıdakine histogram oluşturdu diyebiliriz. İkisine de histogram yapacaksak bu yukarıdaki, bu sağdaki şeklinde. İkisine de histogram ya da ikisine de yoğunluk göstergesi ortaya koyabiliriz. Burada şu çizginin doğrusal olmasını istiyorsanız lineere tıklayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar karıştırarak buraları çok daha iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz açıkçası. Mesela gövde yaprak diyagramına tıklayalım. Gördüğünüz gibi puanları ne yaptı arkadaşlar? Bu şekilde gövde yaprak diyagramına yerleştirdi. Burası da birazcık karışık. Çünkü çok fazla puan var diyebiliriz. Bunun dışında, evet, bunun dışında sürekli verileri çıkaralım buradan. Üzerine tıklayarak diğer tarafa geçirebiliyoruz bu arada. Bakmadığımız ne kaldı diye arkadaşlar şöyle bir gözü atıyorum. Evet, mesela kategorik veri alalım tekrardan. Bakın burada da density çalışmıyor çünkü sürekli değil. Alttakine tıklayalım. O da çalışmıyor. Buradan bir takım değişiklikler yapabiliyorsunuz. Evet, hiçbiri fark etmedi ama şöyle bir de dönem başı puanını atalım, sürekli veri. Bir de orada deneyelim. Şöyle görüyoruz. Evet.
Gördüğünüz gibi farklılaşmaya başladı sürekli de. Manual olarak alabiliriz. Daha doğrusu buradaki aralıkların genişliğini değiştiriyor diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde programı karıştırıp birazcık da tabii ki literatürden faydalanarak grafikler çizdirebilirsiniz. Jamovi'de daha fazla ya da daha az grafik olabilir. O programı da inceleyebilirsiniz açıkçası. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili anlatacaklarım da bu kadar. Görüşmek üzere.